Bismillahirrahmanirrahim. İmam Şafii Hazretleri Bağdat'ta uzun süre kalmayı istiyordu. Ama Bağdat'ta kalması uygun olmayan bir ortam oluştu. Onun için Bağdat'ı terk etti. yüz doksan dokuz senesinde Mısır'a gitti. İmam Şafii Hazretleri'nin Bağdat'ta kalmamasının sebebi nedir? Niye Mısır'a göç etmiştir? Oysa Bağdat'ta birçok talebesi ve bağlıları olmuştu. Fanatikleri vardı. Derslerini takip eden güzel insanlar vardı. Bu şehirde yayılan ilmin aydınlığı da tüm İslam alemine ışık veriyordu. Acaba İmam Şafii neden terk ederek Mısır'a gitti? Bu sorunun cevabı Hicri yüz doksan sekiz yılında, yani Mısır'a gitmeden bir sene evvel Araplar ve Farisiler arasında cereyan eden birçok fitne ve savaştan sonra Farisiler İran o günden beri İslam dünyasını, Hazreti Ömer'i öldürdüğünden beri İslam dünyasını hep arkadan vuran, ikilik çıkaran bir coğrafya oldu ne yazık. Araplar ve Farslar arasında bir fitne, bir savaş çıktı. El-Emin'in öldürülerek hilafetin Harun Reşid'in oğlu Abdullah el-Me'mun'a geçmesinde Farisilerin emeği oldu, gayreti oldu. El-Me'mun döneminde öne çıkan iki husus vardı. İmam-ı Şafii'nin hayatından ve ilmi metodundan onun bu iki hususun gölgesinde rahat edemeyeceği sonucunu çıkarabiliriz. Bir, El-Me'mun döneminde Farisi unsur hakim oldu Bağdat'a. Çünkü El-Emin ve El-Me'mun arasındaki saltanat savaşı gerçekte El-Emin'in temsil ettiği Arap askerleriyle El-Me'mun'un temsil ettiği Farsi askerler arasında cereyan etmiş ve bu savaşı El-Me'mun'un kazanması zaferiyle neticelenmiş. Dolayısıyla bu savaştan sonra Farisilerin Araplara üstünlüğü söz konusu oldu. Bunun sonucu olarak da her türlü etkinlik Farisilerin eline geçti. Kureyşli imamımızın, yani İmam-ı Şafii'nin Farisi nüfuz ve otoritesi altında bir makama razı olması beklenemezdi. O yüzden Bağdat'ı terk etmek istiyordu. İmam Şafii'nin Bağdat'ı terk etmesinde ikinci önemli husus, El-Me'mun halife kelamcı filozoflardan idi. Bu nedenle Mutezilileri kendisine yakın tutmuş ve kendisini onlardan biri gibi saymıştır. Mutezile diye bir mezhep yayıldı. Halife tarafından da kabul görüyordu. Dolayısıyla bu mezhep özellikle Farisilerin müntesip olduğu bir mezhepti ve İmam-ı Şafii gibi ehli sünnet imamlara musallat olmuşlardı. Ahmet bin Hanbel'e musallat olmuşlardı. Hatta tüm katiplerini, haciplerini ve nedimlerini Mutezililer arasından seçmiş, ilimde ve alimler arasında onlara üstünlük vermiş, sarayda yanında Mutezile imamlarına saygınlık tanımıştı. İmam Şafii ise Mutezilerden ve metotlarından Hoşlanmazlardı. Ehl-i sünnet Mutezile'den hoşlanmıyor, fikirlere uymuyor. Burada bir not söyleyeyim ki günümüzde de birçok ilahiyat profesörü, İslam dünyasında işte yayılmış birçok öyle ilim adamı dediğimiz insanlar sorduğu zaman ehli sünnetim diyor. Fakat anlattıklarını dinliyorsun, Mutezile'yi savunuyorlar. Yani gizli Mutezile mensupları. Hep akıl diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Vahyi ikinci plana atıyorlar, hadisleri ikinci plana atıyorlar ve Mutezile'nin söyledikleri gibi İslam'ı yorumluyorlar. O yüzden Allah bunların şerrinden muhafaza buyursun. Ehli sünnet vel cemaat dediğimiz hak mezhep dört tanedir. İmam-ı Azam'ın mezhebi olan Hanefilik, İmam Şafii Hazretlerinin mezhebi olan İmam Şafiilik, Şafilik mezhebi ve Ahmet bin Hanbel'in mezhebi olan Hanbeli mezhebi ve bir de Afrika'ya yayılmış olan İmam Malik'in mezhebi, Malikilik. Bu dört mezhep amelde mezheplerimizdir. Bunların dışındakileri ehli sünnet vel cemaat batıl kabul etmiştir. Onlar da ehli sünneti batıl kabul ediyorlar. Ama onlar yok oldu, gitti elhamdülillah. Mutezile yok oldu, çoğu yok oldu, gitti. Halife El-Memun Mutezile mezhebindendi ve Mutezile mezhebinin imamlarını, ilim adamlarını sarayında önemli yerlere getirmişti. O yüzden İmam Şafii bundan memnun değildi. Hatta Mutezillerin metoduyla konulara yaklaşmanın ve onların metoduyla akaid konularına dalmanın cezayı gerektirdiğine inanıyordu. Akaid var biliyorsunuz. O da itikatta iki mezhebimizdir. Ehl-i sünnet vel cemaat amelde dört mezhep, itikatta iki mezheptir. Biz Hanefiler Maturidi mezhebindeniz. Diğer üç mezhep yani Malikiler, Şafiler ve Hanbeliler Eş'ari mezhebindendir. İtikatta iki hak mezhep var. Diğer mezhepler hak kabul edilmemiştir. İmam Şafii itikatta da Mutezile'nin hem amelde hem itikattaki görüşlerini sevmedi, benimsemedi. Nitekim El-Memun daha sonra Mutezililerin tahriklerine kapılarak fakihlere ve muhaddislere işkencelerde bulundu. Ehl-i sünnet vel cemaatin büyük imamlarına işkencelerde bulundu. Bu işkenceye sonraları Kur'an mahluktur işkencesi adı verildi. Ahmet bin Hanbel de bu yüzden işkence görenlerden oldu. Hatta öldürüldü. Hanbeli mezhebinin kurucusu olan Ahmet bin Hanbel bu Mutezile mezhebinin şerrinden ve gücünden dolayı işkenceye maruz kaldı ve öldürüldü. Bazı Şafiler El-Memun'un İmam Şafii'ye kadılık teklif ettiğini, İmam Şafii'nin ise bunu reddettiğini rivayet ederler. Ve orada kalmasının iyi olmayacağını, halifenin kendisine takacağını anlayan İmam-ı Şafii Bağdat'ı terk edip Mısır'a gitmeye karar veriyor. Bu güzel zat Ahmet bin Hanbel'in başına geleceği anlamış, kendi başına da gelecek diye Bağdat'tan adeta kaçıyor. Bazen öyle diyorlar. Kaçtı, kaçar. İnsan aklını kullanınca zulmün olduğu yerden, zalimin olduğu yerden kaçar. Bu Allah'ın emri. Ona bakarsan Peygamberimiz de kaçtı. Mekke'de zulüm vardı, zalimler vardı, kaçtı. Ama biz ona ne diyoruz? Hicret diyoruz. Bu büyük zatların da yaptığı bu işlere ne diyoruz? Hicret diyoruz. El Memun bakmış İmam-ı Şafii'yi nasıl elde ederim? Kadılık vereyim demiş, makam vereyim demiş ama kabul etmemiş. Çünkü onlardaki kötü niyeti biliyor. Bununla ilgili dinlendirici bir şey anlatayım. Dün bir arkadaşım anlattı, hoşuma gitti. Bir alim zat varmış. Oranın hükümdarı, yöneticisi bu alime takmış, ceza verecek. Ona demiş ki sana ceza veriyorum. Hapis cezası. O alim zat da elhamdülillah demiş. Ya niye elhamdülillah demiş söylüyorsun? Sana hapis vereceğim. O da demiş ki sizin işlerinizi yapmaktan, işte insanlarla ilgilenmekten kendime vakit buyurup nafile ibadet edemiyordum. O yüzden demiş hapis benim için bir inziva olacak. Orada nafile ibadet yaparım. İnşallah değerlendiririm. Onu düşündüm de demiş ondan elhamdülillah diyorum. Bunun üzerine kral kızmış. O yönetici kızmış. Demiş ki o zaman seni sürgüne de yolluyorum. Ona da elhamdülillah demiş. Yine şaşırmış. E peki buna niye elhamdülillah dedin demiş. E başka türlü demiş buradaki şeyleri terk etmek, başka diyarlara gitmek kolay değil. Ama sen yolluyorsun. Bir mazlum olarak bir yere sürgün etmek de hicret sevabıdır. Bak buradan da hicret sevabı kazanacağım demiş. Onun için elhamdülillah dedim. Bu sefer o kral, o reis, ülkenin yöneticisi demiş ki o zaman sana idam cezası veriyorum. Öl de demiş kurtulalım. O da yine elhamdülillah demiş. Adam çıldıracak hükümdar. Yahu demiş bunda niye elhamdülillah dedi. Efendim demiş bir zalimin eliyle asılmak mazlum için şehitlik mertebesidir. E ben demiş başka türlü nasıl şehit olacağım? Sizin ellerinizde şehit olup cennete gideceğim inşallah demiş. Onun için elhamdülillah. Adam ne yapsa bu büyük zat hep hayra ve güzele, rıza-i ilahiye yormuş. Elhamdülillah diyor. Bunun üzerine ne yapacağım derken şeytan hükümdarın kulağına fısıldamış. Demiş ki sen buna demiş sarayda bir makam ver. Orada bozulsun bu demiş. Buna en büyük ceza o demiş. Kral demiş ki tamam bütün cezaları kaldırıyorum. Seni kendime yardımcı yaptım. Vezir yaptım demiş. Hiçbir sevap alamayacaksın demiş. Böyle durumlar var. Şeytan fısıldar. Alimleri rahat bıraktırmaz. İmam Şafii de başına geleceği sezip Mısır'a adeta kaçmış. Cenab-ı Hak şefaatine nail eylesin. Bir dahaki derste inşallah Mısır'daki durumunu anlatacağım.